Çavdar Obası alplerinin çoğu benim emrimdedir. Bugay ve adamlarına ne dersem yapmaya hazırdırlar. Ural ve Aliyar'ı tuzağa çekip alplerin işlerini bitireceğim.
Birbirinden nefret eden iki kardeşi aynı tuzağa çekeceksin, öyle mi? Peki bunu nasıl yapacaksın? Yani ikisini aynı yere nasıl çekeceksin?
İkisinin de ortak bir acısı var Tekfur. Bacıları Aslıhan. Aslıhan benimledir. İkisi de her yerde Aslıhan'ı arıyorlar.
Ne? Emir Saadettin'in nişanlısı Aslıhan'ı mı kaçırdın?
Kaçırmadım, Tekfur, kaçırmadım. Aslıhan bana sevdalıdır. Ural denen adi onu zorla Saadettin Köpek'le evlendirmek istedi. Ya Aslıhan da evlenmek istemediği için bana kaçtı. Lakin kimse böyle olduğunu bilmiyor. Herkes Aslan'ın kaçırıldığını düşünüyor.
Anladım. Aslıhan'ın gönlü sendedir. Peki devam et.
Bugay, Aliyar ve Ural'ı Aslan'ın mendilini götürecek ve bir iz bulduğunu söyleyecek. Onlar da bacıları Aslan'ı kurtarmak için koşarak tuzağıma gelecekler. Yanlarındaki alplerin hepsi de benim için çalışan Bugay'ın adamları olacak.
Pes. Beni etkilemeyi başardın Batuhan. Anlaşılan o ki oyununu kurmuşsun bile. Bana ne gerek var?
Tam burada desteğinize ihtiyacım olacak. Bugay ve alpleri bu iş için benden altın isteyecekler. Siz bana borç olarak altın verin, ben de size Aliyar Ural'ın kellesini.
<laughs> Borç olarak mı? <laughs> Peki benim bundan çıkarım ne olacak? Geri nasıl ödeyeceksin?
Ertuğrul Bey'in altın madeninden çıkaracağım altınlarla ödeyeceğim elbette.
<laughs> Altın madeni mi? Ertuğrul'un altın madeni mi var? Nerede?
Var ya, lakin Ural madeni bastırınca işe ara verildi. Mevzu çok uzun Tekfur. Şimdi yerini söyleyemem. Evvela bir işimi bitireyim, sonra yanınıza geleceğim.
Hem madenin hem de hanlı pazarın ortaklığını konuşuruz. Her şeyi yarı yarıya paylaşırız. Sizin de çıkarınız bu. Şimdi bana destek olacak mısın Tekfur?
Beni ikna etmeyi başardın Batuhan. Borcunu ödemeden sakın öleyim deme ha.
Merak etme Tekfur. Aslanla düğünümü yapıp obanın başına geçince her şey bambaşka olacak.
Komutan! Çabuk, çabuk şu adamın peşine.
Birini takın. Sakın ifşa olmasın.
Emredersiniz efendim.
Batuhan olduğuna emin misin?
O itin sıfatını tanımaz mıyım?
İyi de neden geldi ki buraya?
Vasilius'a görüşmeye geldi belli ki. Bu haberi obaya göndermemiz lazım.
Doğru dersin.